Merhaba, ben Deniz. Şu an Melekler Mekanı'ndasın. Bugün Zodyak'ın anneleri için Anneler Günü'ne özel onlara ne gibi çiçekler alabilirsiniz ya da kristaller hediye edebilirsiniz? Bilgiler vereceğim. İlk önce Zodyak'ın ilk burcuyla başlıyorum. Koç anneleri. Dolu dolu bir hayatları var. Hayallerin peşinden gidiyorlar. Onların ben zamanına ihtiyaçları var. Rekabetçiler ve patron olmaktan korkmuyorlar. Koç burcu annesi için en iyi çiçek lalelerdir. Koç annesi için en iyi kristaller ise akuamarin sakinleşmelerini sağlar. Kırmızı jasper topraklayıcıdır. Ametist yatıştırıcı olacaktır. Safir canlandırıcı enerjisiyle koç annelerinin enerjisini tazeler. Yeşil avanturin liderlik ile ilgili koç annelerini destekleyecektir. Topaz ise dengeyi bulmalarını sağlar. Boğa burcu anneleri çok sabırlı, sadık, kararlı ve bağımsızlardır ve çocuklarından da aynısını beklerler. Nazik, rahat, koruyucu, çalışkan ve istikrarlı annelerdir. Boğa burcu annesine hediye edilecek en güzel çiçek leylaklardır. Boğa burcu annelerinin en iyi kristal seçenekleri gül kuvars kendilerini sevmeleri için destek verecektir. Garnet yaşamı cazibeli kılacaktır onlar için. Kehribar pozitifliği enjekte eder. Safir ise iletişimi kolaylaştıracaktır. Kaplan gözü ise boğa burcu annelerine bolluk sunacaktır. Gelelim ikizler annesine. İkizler anneleri eğlenceli ve hayata neşeli yaklaşımı olan havalı ve şık harika bir öğretmendir. İkizler annesi için hayat doludur. Sorulara cevap vermekten asla yorulmazlar. Harika bir mizah anlayışları vardır. İkizler annesine hediye edilebilecek en iyi çiçek lavantadır. İkizler annesinin en iyi kristal seçenekleri ametist onların gevşemelerine yardımcı olacaktır. Ay taşı kendini keşfetmelerine ışık tutacaktır. Turmalin yatıştırıcı, zümrüt aşkı kabul etmelerine, sitrin ise onların hayatlarına sevinç getirecektir. Gelelim yengeç annelerine. Aile onlar için her şeydir. Aileyle tatil yapmayı ve ev sahipliği yapmayı çok severler. Dekorasyon yapmaya bayılırlar. Yemek pişirmek onların en iyi hobisidir ve planlamayı çok seviyorlar. Bazen duygusallar ama çoğunlukla doğru sebeplerden dolayıdır. Kararlıdır, hassastır, empattır ve sezgiseldir. Çocukları asla yanlış yapamaz. Yengeç annesine hediye edilebilecek en güzel çiçek şakayıklardır ve onların en iyi kristal seçenekleri Dumanlı kuvars koruma için kullanmalılar. Yakut ilham getirir hayatlarına. Garnet aşk getirecektir. Selenit arınmak için Yengeç burcuna destek olacaktır. Aquamarin iç huzurunu destekleyecektir. Apatit ise iyimser bir yaklaşım takınmalarına yardımcı olacaktır. Aslan Burcu annelerine geldik. Aslan Burcu çok yüce gönüllüdür. Sizi en yüksek sesle arkanızda her zaman destekler. Çocuklarının en büyük başarıları olduğuna inanırlar. Kural koymayı çok iyi biliyorlar. Çocuklarının en iyisine sahip olmasını sağlarlar. Çocuklarına karşı açık ve dürüsttürler. Aslan annelerine hediye edilebilecek en güzel çiçek ay çiçekleridir ve onları destekleyebilecek kristaller. Sitrin uyum için destekleyecektir. Karneliyan yaratıcılıklarını destekleyecektir. Temiz kuvars şifa için onları destekleyecektir. Onyx koruma için onları destekleyecektir. Pirit aslan annelerini zenginliğe götürecektir. Kaplan gözü ise çekiciliklerini destekleyecektir. Gelelim Başak Burcu annelerine. Başak Burcu anneleri çok organizedir. Ebeveynlik bilgilerinin yürüyen veri tabanıdır adeta. Çocuklarının sağlıklı beslenmelerini istiyorlar. Başak anneleri mantıksal ve pratiktir. Hizmet etmeyi seviyorlar. Son derece komik ve nazik karakterlere sahiptirler. Diğer sevdikleriniz hakkında çok fazla endişeleniyorsunuz Başak annesi. Ve Başak annesine hediye edilebilecek en güzel çiçek yıldız çiçeğidir. Onu destekleyecek kristaller ise lapis lazuli çekiciliği artıracaktır. Unakit konforunu destekleyecektir. Yosun akiki kendini ifade etmelerini destekleyecek ve florit kristali onların odaklanması için yardım edecektir. Terazi annelerine geldik. Küçük şeyleri dert etmezler. Kötü bir gün geçirseler bile çocuklarını neşelendirmek için her zaman oradadırlar. Kültürlüler ve çocukların da kültürlü olmasını istiyorlar. Çocukları oyun alanında en iyi giyinenler olmasını istiyorlar. Davranışlar onlar için çok önemli. Bir an katı, bir sonraki anda yumuşak olma mücadelesi içinde hareket ederler. Sabırlı ve adildirler. Terazi annesine hediye edilebilecek en güzel çiçek zambaklardır. Onları destekleyen kristaller. Pembe opal romantizmini destekler. Aquamarin onun barışçıl olmasını sağlar. Topaz yatıştırıcılık yönünü destekler. Yeşil avançarin macera yönünü destekler. Yeşim taşı zenginliğini destekleyecektir. Siyah turmalin ise terazi burcu annelerine mükemmel bir koruma getirecektir.
Akrep burcu annelerine göz atalım. Akrep çocuklarıyla yakın duygusal bağı vardır. Koruyucudur, son derece sevgi doludur. Çocukların ihtiyaçlarına duyarlıdır ve adanmıştır. Çocuklarından beklentileri yüksektir. Onlara güvenlik sağlarlar. Çocuklarına kararlı ve cesur olmayı öğretirler. Örnek olarak yol gösterirler. Tam bir anne adayıdır. Akrep burcu için en iyi çiçek seçeneği hezaren çiçeğidir. Ve onlar için en iyi kristal seçenekleri topaz, benlik duygusunu genişletmelerini sağlar. Ünekit taşı aşk ile alakalıdır, şefkatle alakalıdır. Rodokrosit taşı onları özverili bir aşka şevk eder. Turkuaz huzur için onları destekler. Labradorit annelik içgüdülerini destekleyecektir. Yay burcu annelerine geçtik. Asla yavaşlamazlar. Daima ufkunu genişletip risk almak için mükemmel bir oyun arkadaşı ebeveyn rolünü üstlenirler. Daima yeni aile maceraları yaşamak için hayaller kuruyorlar. Çocuklarına yeni deneyimlere açık olmayı öğretiyorlar. Çocuklarıyla eğlenceli ve sosyal zamanlar paylaşıyorlar. Harika bir mizah anlayışları var. Çocuklarının söylediklerine saygı duyuyorlar. Sevgi dolu bir ortam sağlıyorlar. Yay burcu için en iyi çiçek seçeneği krizentemdir. Onu destekleyecek en iyi kristal seçenekleri sodalit manevi büyümeyi sağlar. Ametist sakinleştirici olarak onu destekleyecektir. Yakut enerjisinin daima dinç kalmasını sağlayacaktır. Gür kuvars dengeye çekmesi için onu destekleyecektir. Ve Oğlak Burcu annesine geçiyorum. Oğlak Burcu ailesine ve onun yanında olan herkese çok sadıktır. Uzun süreli ilişkiler, dostluklar sürdürebilirler. Odaklanmış karakterleriyle Oğlak çalışkan ve bütçeye sınır koymakta iyidirler. Oğlak Burcu annesi için en iyi çiçek seçeneği orkidelerdir ve onu destekleyecek olan kristaller pembe kuvars aile ile alakalı sevgi pekiştirmek için yardımcı olur. Yakut disiplinle alakalıdır. Onyx iç muhakeme yapmasını destekleyecektir. Dumanlı kuvars ise onu topraklanması için destekleyecektir. Gelelim Kova burcu annelerine. Her zaman birçok harika fikri vardır. Çocuklarında açık fikirliliği ve özgür ifadeyi teşvik ederler. Duygularını sözleriyle ifade ediyorlar. Seninle gurur duyduğunu söylüyor her zaman. Bir sürü arkadaşı var ve ama onları özenle seçip nesiller boyu saklayabiliyorlar.
Büyük hediyeler vermeyi seviyorlar. Sevgiyi fiziksel bir biçimde ifade etmeyi arzuluyorlar. Kıvrak zekalılar, çocuklarına karşı çok bağışlayıcıdırlar. Her zaman çok orijinal karakterleri vardır. Kova burcu için en iyi çiçek seçeneği cennet kuşu çiçeğidir. Onu destekleyecek kristaller akuamarin denge için onu destekler. Florit iç huzuru bulması için onu destekleyecektir. Selenit kararlılıklarını destekleyecektir. Ametist onların sezgilerini besleyecektir. Celeste ise onların imajinasyonlarını genişletecektir. Labradorit ise dönüşüm alanında Kova burcu annesini destekleyecektir. Gelelim balık annelerine. Balık anneleri oldukça şefkatli ve yaratıcıdırlar. Çocukları için rahat ve lüks bir alan hazırlarlar. Güzel bir evi ve gardırobu seviyorlar. Diğer anneler tarafından da çok seviliyorlar. Ruhsal, hassas ve duygusal açıdan zekidirler. Kendilerine bir tanrıça gibi davranıyorlar. Çocuklarınız her zaman arkanızda olduğunu biliyorlar. Çocuklarınızın mutlu olduğundan emin olmak için yapmayacağınız fedakarlık sanırım yoktur. Balık burcu annesine hediye edebilecek en güzel çiçek düğün çiçeğidir. Onu destekleyen kristaller ise kan taşı, kalp ile alakalı şifalandırır. Garnet bolluğu çekmesine yardımcı olacaktır. Yeşim taşı balık burcuna huzur getirecektir. Apetit iyimserliğini destekleyecektir. Yakut genişleme alanında destekleyecektir. Malakit ise anti anksiyete için mükemmel olarak destek verecektir. Ve son olarak sevgili annelere, anne olmak isteyenlere ve anne adaylarına içten dileklerimle gülüşlerinin her gün daha da parlamasını diliyorum. Her şeyin bir öncekinden daha iyi olmasını dileyerek Anneler Günü'nüzü kutluyorum sevgili Zodyak'ın tüm anneleri.